Siyasetten de bir taraftan devam edelim. Memleket Partisi Kastamonu İl Başkanı Mustafa Başeskioğlu. Memleket Partisi seçimlere giremeyecek gibi bir bazı haberler vardı, hatırlarsınız. Onunla ilgili kendisi bir açıklama yaptı. Kurultaydan sonra 6 ay geçmesi gerekiyor dedi. 6 Şubat 2022 tarihinden itibaren yapılacak tüm seçimlere Memleket Partisi girme hakkı kazanmıştır. Bugün itibariyle de 58 ilde örgütlenmiş durumdayız dedi. Onu da eklemiş olalım. Güventur Genel Kurulu'nu yaptı. Hafta sonunda mevcut Başkan Faruk İslamoğlu ile rakibi Adem Bekiroğlu iki liste halinde genel kurul gerçekleşti.
Evet.
291 üyesi var Güventur Kooperatifinin ve Türkiye'nin önde gelen kooperatiflerinden birisi. Mevcut Başkan Faruk İslamoğlu 158 oy alarak başkan seçildi. Yeniden başkan seçildi. Güven tazeledi. Rakibi Adem Bekiroğlu ise 115 oyda kaldı. 4 oyunda geçersiz sayıldığı ifade edildi. Sanırım bu noktada sevgili Erhan bir itiraz oluştu bilgisi var. Ancak resmi başvuru olmadı.
Yani bir itiraz varmış ama tabii ki bu itirazın hani süreci nasıl olur bilemiyoruz. Ama şu da bir gerçek. Faruk İslamoğlu da biliyorsunuz girmiş olduğu seçimler hiç tek adaylı listeler, tek adaylı seçimler olmamıştı. Hep karşısında listelerle yarıştı. Yani üst üste hani seçim kazandı.
Evet.
Yani bu da önemli bir başarı olduğunu düşünüyorum ben Faruk İslamoğlu açısından. Tabii ki Güventur büyük bir kooperatif. Üyeleri son dönemde özellikle pandemiyle birlikte ciddi sıkıntılar da yaşadı. Bu tür kongrelerin daha önceden de söylemiştim. Ben çoklu adaylı olmasını ben memnuniyetle karşılıyorum. Çünkü bu o makamlardaki, o koltuklardaki, o başkanlık görevlerini üstlenen kişilerin üzerindeki sorumluluğun bir kat daha artıracağını, bir kat daha artırdığını düşündüğümden dolayı özellikle bu tür ben çoklu adayların olduğu seçimleri daha çok beğeniyorum. Daha çok demokrasinin bir gerekliliği olaraktan memnuniyetle karşılıyorum. Ama Faruk Bey de tekrardan hani böyle bir seçimi kazandığından dolayı tebrik ediyorum. Bu da hani üyeleri nezdinde halen daha kendisinin demek ki başarılı çalışmalarını yaptığını üyeleri de görmüş ki tekrardan yetkiyi vermişler.
Evet, ben de tebrik ediyorum. Umarım daha başarılı çalışmalarla
Evet.
daha uzun yıllar.
Sayın Başkan'a hayırlı uğurlu olsun dileklerimizi iletiyoruz.